Az kaldı.
Cahit. Ayna.
İyi görünmediğini düşünüyorsunuz biliyorum ama sizi ameliyat eden cerrah çok iyi bir iş çıkarmış. Vücudunuz eklenen dokuyu kabul etmiş.
Hocam benimle açık konuşun. Yüzümün eski haline geri dönme ihtimali var mı?
Az ya da çok mutlaka yüzünüzde iz kalacak. Ama ne kadar kalacağı tamamen tedavi sürecini nasıl geçireceğinize bağlı. Çok sayıda ameliyat olmanız gerekiyor.
Canım, bütün bu olanlar seni çok yordu biliyorum. Ama sabırlı olmak zorundayız.
Doktor bey, çok sayıda ameliyat derken tam olarak neyi kastediyorsunuz?
Belli aralıklarla Polat Bey'in yüzüne şekil verici bir dizi ameliyat yapacağız. Tam olarak kaç ameliyat yapmamız gerekir onu ben de bilemem.
İlk ameliyatı ne zaman olmam gerekecek?
Şimdi dikişlerinizi alacağım. Yüzünüzdeki şişliklerin inmesi, dokunun tam olarak tutması için en az üç hafta beklememiz gerekiyor.
İnsanların karşısına yüzümü saklamak zorunda olmadan ne zaman çıkabileceğim?
Polat Bey, bundan sonra yüzünüzde sargı olmayacak. Yüzünüzü saklamak ya da saklamamak size kalmış bir şey. Bu süreçte psikolojik bir tedavi almanızı mutlaka tavsiye ederim.
En azından sargıdan kurtulduk. Cahit bir maske ayarla.
Tamam abi.